Sadece rahatlamak için bir duş almak istiyordum. Ama orada olanlar her şeye farklı bir gözle bakmamı sağladı. Bu hikayeyi kaçırmak istemezsin. Merhaba, nasılsın? Bilmiyorum, sen hiç böyle bir şey yaşadın mı? Basit, sıradan görünen ama bir anda hayatında bir tsunami gibi patlayan bir an. İşte bugün tam da bunu anlatacağım ve söz veriyorum, videonun sonuna kadar neden o duştan sonra asla aynı kişi olmadığımı anlayacaksın. Bu arada senden küçük bir ricam olacak. Eğer bizim gibi insanın içine dokunan hikayeleri seviyorsan, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma, çünkü 1000 aboneye çok yaklaştık ve seni bu sohbetimizin bir parçası görmek istiyorum. Şimdi benimle kal, çünkü basit bir duşun nasıl bir fırtınanın, bir ihanetinin ve en beklemediğim yerde saklanan bir sırrın başlangıcı olabileceğini göreceksin. O gece sadece rahatlamak için aldığım sıradan bir banyoydu aslında. Hiç beklemediğim, hayatımı alt üst edecek bir anın başlangıcı olduğunu bilmeden, sadece suyun sıcaklığıyla biraz huzur arıyordum. Hani bazen, en basit şeyler hayatın en karmaşık kapılarını açar ya. İşte öyle oldu. Su damlaları cildime okşarken, zihnim biraz dağılmaya başlamıştı. Günün tüm yorgunluğu, tüm sıkıntısı yavaş yavaş kayıyordu. Bir nefes aldım, sadece o anın içinde olmak istedim. Ama o an, aynı zamanda bir fırtınanın ilk adımıydı. Çünkü o an dışarıdan gelen hafif bir ses, bir tıkırtı dikkatimi çekti. Önce önemsemedim. Belki rüzgar, dedim kendi kendime. Ama sonra ses arttı, daha netleşti. Bir şeyler ya da biri vardı. Hafifçe suyun altından çıkıp üzerime bir havlu sardım. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Bu anı sana anlatırken bile hala o çarpıntıyı hissediyorum. Çünkü işte tam o anda sıradan hayatımın o basit banyosunda beklenmedik bir gerçekle yüzleşmek üzereydim. O ses sadece bir ses değildi. Yan odadan gelen saklanmış bir sırrın yankısıydı. Daha önce hiç bu kadar yakın hissetmemiştim ihaneti. Çünkü bazen ihanet sadece büyük olaylarda değil, küçük, sessiz anların içinde gizlenir. Ve o gece o küçük anlardan biriydi. İçimden bir ses, dur, bir şeyler doğru değil, diye fısıldadı. Telefonu alıp ekrana baktığımda ise hayatımdaki en acı gerçekle karşılaştım. Orada gözlerimin önünde kelimelerle yazılmış bir ihanetinin soğuk yüzü duruyordu. Mesajlar, sessiz ve net. Başka birinin adını taşıyan, gizli planlar, yalanlar, aldatmalar. Biliyorum, bu anlattıklarımı duyduğunda, bu kadar kolay mı oluyor, diye düşünebilirsin. Ama inanın, bazen en kötü şeyler, tam da hayatın en sakin anlarında karşımıza çıkar. Ve o an, dünya aniden başıma yıkıldı. Ama işin en garip yanı, o an hissettiğim karışıklık ve acı değildi sadece. Aynı zamanda bir tuhaflık, bir soğukluk vardı. Sanki bütün hayatım, o küçük telefondaki mesajlarla birlikte donmuştu. Duygularım, düşüncelerim bir anda kaosa sürüklendi. Bir yandan ne yapacağımı bilememek.
Diğer yandan yaşadıklarımın gerçek olduğunu kabullenmek. O an, zaman durdu, dünya sustu, sadece ben ve o acı gerçek kaldık. Şimdi, buradan sana bir soru sormak istiyorum. Hiç böyle bir an yaşadın mı? Aniden hayatının en güvendiğin yanı sana yabancılaşmış gibi hissettin mi? Belki hissettin, belki de hissetmedin ama bu hikaye, senin hayatında da bir yerlerde yankı bulabilir. Çünkü bazen, en derin yaralar sessizce açılır ve en büyük ihaneti sessiz anlar saklar. Hazırsan, sonraki bölümde bu karmaşanın içinden nasıl çıktığımı anlatacağım. Şimdi senin de düşünmeni istiyorum. Böyle bir gerçekle karşılaşsan, ne yapardın? Yorumlarda bana yaz, gerçekten merak ediyorum. O mesajları gördüğüm an, içimde bir şeyler koptu. Hani derler ya, bir anda her şey değişir. İşte tam da öyle bir andı. Ekrandaki kelimeler, o anı öyle net ve acı verici gösteriyordu ki, gözlerimi kapatıp uzaklaşmak istedim. Ama yapamadım. Çünkü o mesajlar sadece kelimelerden ibaret değildi. Orada benim hayatımdan, güvenimden, umutlarımdan parçalar vardı. Biraz önce huzur içinde sıcak suyun altında olan ben, şimdi birdenbire kendimi bir savaşın ortasında bulmuştum. Kalbim deli gibi atıyor, nefesim daralıyor ama ne yapacağımı bilmiyordum. O an ne yapmalıydım? Onunla yüzleşmeli miydim? Yoksa sustuğumda daha mı iyiydi? Çok soru vardı ama cevap yoktu. Belki de en zor olanı, kendime inanmak zorundaydım. Çünkü bu ihanet sadece onun değil, benim de hayatımı paramparça ediyordu. Nasıl olur da yanında biri varken, bütün bunlar saklanabilirdi? O kadar yakınımdaydı ki, her gün gördüğüm, her akşam yemeğe oturduğum, güvendiğim kişi. Ve o sırlarla doluydu. Bir yandan içimdeki acı ve öfkeyle savaşıyor, diğer yandan yaşadığım bu gerçekle yüzleşmenin ne kadar zor olduğunu hissediyordum. Duygularım fırtına gibiydi, kızgınlık, üzüntü, hayal kırıklığı. Hepsi aynı anda. Ve en kötüsü, kimseye bunu anlatamamak, yalnız hissetmekti. Seni burada yakından tutmak istiyorum, çünkü biliyorum, böyle anlar herkesin hayatında olabilir. İnsan bazen en güvendiği şeyin bile altında karanlıklar olduğunu fark eder. Bu yüzden, o gece benim için sadece bir başlangıçtı. Bir kapının aralanışı. Ve ben, bu kapıdan geçmek zorundaydım, istemesem de. Telefonu kapatıp, derin bir nefes aldım. Gözlerim dolu, kalbim kırık ama vazgeçmedim. Bu benim hikayemdi. Ve bu hikaye senden çok uzakta değil. Belki de tam şu an, senin de içinde bir yerde benzer bir fırtına kopuyor. Peki, böyle anlarda ne yapmalı? Susmalı mı, yoksa gerçeği ortaya çıkarmalı mı? Bu sorunun cevabını biraz sonra anlatacağım. Ama şunu bilmeni istiyorum, bu an, hayatımdaki en zorlu andı.
Ve o andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Şimdi sana sormak istiyorum. Eğer böyle bir gerçekle yüzleşsen, ne yapardın? Yorumlarda bana yaz, gerçekten merak ediyorum. O an, her şeyin doruğa ulaştığı an. Kalbimin, aklımın ve ruhumun birbirine karıştığı, nefesimin kesildiği o andı. Gözlerimi kapatıp derin bir nefes almaya çalıştım ama nafileydi. İçimdeki fırtına, dışarıdaki sessizliğe rağmen kopuyordu. Hani bazen acı o kadar yoğundur ki, bedenin onu tutamaz, ruhun fırlayıp gitmek ister ya. İşte tam öyle hissettim. Bir yandan o mesajların soğuk gerçekliğiyle yüzleşiyordum, bir yandan da içimde büyük bir boşluk açılmıştı. O boşluk daha önce hiç hissetmediğim kadar derindi. Sanki zaman durmuş, dünya donmuştu. O an, sadece ben ve içimdeki tüm kırık parçalar kaldık. İhanetinin en acı yanı sadece güvenin yitirilmesi değil, aynı zamanda, hayatını paylaştığın kişinin yanında bile kendini yalnız hissetmek. O anda anladım ki, bazen en derin yaralar, en yakınımızdaki insanlar tarafından açılır. Ve bu yara, sızlamaya devam eder, içini kemirir. Kalbimde bir yerden bir şey kırıldı. Ama o kırık, yeni bir yolun da başlangıcıydı aslında. Çünkü bazen en karanlık anlar, en parlak dönüşümlere kapı açar. Biliyorum, şimdi sana biraz karışık gelebilir ama bu gerçek. O gece sadece acıyla değil, aynı zamanda kendi gücümü bulma ihtiyacıyla da doluydum. Gözyaşlarımı tutamadım ama ağlamak bile bana iyi geldi. Çünkü kabul etmek, acının ilk adımıydı. Seni şimdi yakından hissetmek istiyorum. Çünkü biliyorum, böyle anlar seni de derinden etkiler. Bazen içimizde bir şeyler kırılır, parçalanır ve yeniden bir araya gelmek için mücadele eder. İşte o an, insanın kendisiyle yüzleştiği en gerçek andır. Ve bu yüzleşme, korkutucu ama bir o kadar da özgürleştiricidir. Çünkü o andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Ya güçlenirsin ya da daha çok yara alırsın. Şimdi sana sormak istiyorum. Böyle bir anı yaşadığında kendini nasıl toparladın? Ya da toparlayabildin mi? Yorumlarda yaz, gerçekten merak ediyorum. O an geldiğinde gözlerim dolu, kalbim kırık ama bir yandan da içimde bir ses yükselmeye başladı. Dur, pes etme. Bu senin hayatın. Sen değerli ve güçlü birisin. O ses bana yol gösterdi. Çünkü biliyordum, olanlar beni bitiremezdi. Yıkmak isteyenlere karşı ayakta kalmalıydım. Bir karar verdim. Bu hikayeyi kendi kontrolüme alacaktım. Susmak ya da ağlamak yerine kendime sarılmalı, kendimi korumalıydım. Çünkü en çok ihtiyacım olan şey, kendime olan saygımdı. Ve bunu kaybetmeyecektim. İlk adımım, olanları kabul etmek oldu. Kaçmak, inkar etmek kolaydı belki ama ben gerçeklerle yüzleşmeye cesaret ettim. Çünkü ancak böyle başlayabilirdi iyileşme. Kendi değerimi hatırladım, kendime söz verdim, bu ihanet beni tanımlamayacak.
Sonra kendim için sınırlar çizdim. Artık neyin kabul edilebilir olduğunu, neyin olmadığını belirledim. İlişkiler, güven ve saygı üzerine kurulmalıydı. Eğer bunlar yoksa, hiçbir şey anlam ifade etmiyordu. Ve bu noktada kendimle olan bağım güçlendi. Yardım istemekten korkmadım. Çünkü bazen en büyük güç, destek alabilmektir. Güvendiğim birkaç yakın arkadaşımla konuştum, duygularımı paylaştım. Bu, içimde biriken yükü hafifletti. Ve bana, yalnız olmadığımı hatırlattı. Ama en önemlisi, kendime yeni bir şans vermekti. Kendimi yeniden keşfetmek, hayatımı yeniden inşa etmek için. Çünkü biz insanız, düşeriz ama kalkarız. Ben de kalkmaya karar verdim. Kendi yolumu çizmeye, kendi mutluluğumu aramaya. Şimdi sana soruyorum, böyle zor bir durumda sen ne yapardın? Kendini nasıl toparlardın? Yorumlarda bana yaz, gerçekten merak ediyorum. Çünkü biliyorum, bu hikaye sadece benim değil, belki senin de yaşadığın, yaşamak zorunda kaldığın bir gerçek. Ve birlikte konuşmak, paylaşmak, güçlenmek, belki de en iyisi. Bazen, hayat sana öyle bir tokat atar ki, sesini kimse duymaz ama acısını herkes içinde hisseder. Benim için o tokat, sadece birkaç kelimeydi. Bir telefon ekranında beliren cümleler, ama içimde bıraktığı iz, kelimelerle anlatılamayacak kadar derindi. Ve şimdi buradayım. Sana her şeyi anlattım. Sadece yaşadıklarımı değil, hissettiklerimi de. Çünkü inan bana, bazen birinin seni anlaması her şeyden kıymetli olur. Ve ben seni anlıyorum. Belki sen de beni anladın. Belki şu an sessizce başını sallıyorsun. Ben de öyle hissetmiştim, diyorsun içinden. İşte o yüzden bu hikayeyi sana anlattım. Bir yabancıya değil. Bir ekrana da değil. Sana. Çünkü seninle bu bağı kurmak istedim. Derdimi paylaşmak değil sadece, içimdeki yükü seninle birlikte hafifletmek istedim. Hayat bizi bazen hiç hazır olmadığımız yerden vurur. Ama önemli olan kaç kere düştüğün değil, o düşüşten sonra nasıl ayağa kalktığındır. Ben kalktım. Canım yandı, evet. Ama içimde bir şey hala ışık saçıyor. Belki bir umut, belki bir yeniden doğuş. Sen de böyle bir şey yaşadıysan, lütfen kendini küçümseme. Utanma. Sessiz kalma. Çünkü sen yalnız değilsin. Buradayım. Dinliyorum. Hissediyorum. Ve şimdi, bu videonun sonuna geldik. Ama biliyorsun, bazı sonlar, sadece yeni bir başlangıcın kapısıdır.
Belki senin için de bu videodan sonra bir şeyler değişir. Belki artık bazı şeyleri kabullenirsin. Belki de içinden geçen duygulara ilk kez bu kadar yaklaşırsın. Ama ne olursa olsun, kendini unutma. Çünkü her şeyin sonunda geriye kalan tek şey sensin. Ve sen, gerçekten çok kıymetlisin. Eğer bu hikaye seni bir şekilde etkilediyse, videoyu beğenmeyi unutma, bu kanal için gerçekten çok önemli. Ve kanala abone ol, çünkü 1000 aboneye çok az kaldı ve ben senin burada kalmanı, bu tarz hikayeleri birlikte dinlemeyi gerçekten istiyorum. Bu arada, şu an ekranda yeni bir video var, hemen onu da izleyebilirsin, sakın kaçırma, tamam mı? Bir öpücük ve bir dahaki hikayede görüşmek üzere.